Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle birlikte Loomian Legacy'deki bir event videosunu çekeceğim.
Evet arkadaşlar.
İnşallah çok fazla kişi izler ve daha fazla bilgileniriz. Çünkü arkadaşlar bu eventi yapmak biraz yani zor gibi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bu eventle birlikte 3-4 tane Loomian geliyor.
Evet.
Hemen bu Loomian'ların yanına nasıl gidilir göstereceğim. Dur bir. İlk önce yanıma güçlü Pokemon'larımı bir alayım. Ay, Loomian'larımı bir alayım. Hemen Trumbul'uma binip.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Zeynep de yanımda da Zeynep benim olduğum yere gelemeyecek büyük ihtimalle.
Biliyorsunuz. Merhabalar arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım.
Biliyorsunuz ki annem saçımı kaktüs kesti.
Hayır, bilmiyorlar. Bakalım şöyle bir güçlü Pokemon. Güçlü Pokemon.
<laughs>
Pokemon değil de. Bunlar ne? La bu ne arıyor burada?
Bence de. Bence de ne arıyor?
Pyramide ne arıyor burada? Ben bunu özellikliler yerine atmıştım.
Evet. Evet arkadaşlar, şu anda kendisi gelmiş oraya.
Şöyle.
Oyun değişikliği birazcık.
Lan bu suda değil miydi?
Suda değil. Sudaydı galiba.
Durun bir arkadaşlar. Heh, tamam.
Evet.
Şöyle bir bakalım güçlü bir Pokemon'um var mı yanımda? Sadece bunlar mı var yoksa?
Evet, bunlar var galiba.
Koyogom'un canı çok az olduğu için yanına baş Pokemon'um olan Griffin'imi alacağım.
Sarıdayız arkadaşlarımız.
Şöyle.
Şu anda.
Heh. Tamam. Geldi.
Tamamdır geldi.
Geldi gönlümün efendisi. Şu tipe bakar mısınız?
Evet.
Tamam. Şimdi hiç şey yapmadan, hiç bir şey yapmadan şuradaki beyaz yere tıklıyorsunuz.
Şimdi
Jolly Village yazan yere. Ve arkadaşlar sizi bir biyoma atıyor. Bu biyomda arkadaşlar biraz kastı. Galiba çoğu kişi bu biyomda. Bu biyomda çalılar ve bir tane de event var arkadaşlar. Bu eventi de şimdi size göstereceğim. Hemen bekleyelim. Evet, bekliyoruz. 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 Şimdi yüklenmesini bekleyelim.
arkadaşlar bu arada benim tavşanım var yanımda.
Evet, senin yanında Daşvan var ama gözükmüyor çünkü yanımızda değil.
Evet. Evet.
You watch Pokemon falan diyorlar. Pokemon izledin diyorlar.
Çok karanlıktayım. Bayağı bir karanlıktayım arkadaşlar.
Oo, bak burada hediyeler var. Bunların Pokemon versiyonu falan da var arkadaşlar bu arada.
Bayağı bir karanlıktayım. Onun için biz de gözükmüyoruz.
3-4 tane yeni Pokemon geliyor bununla birlikte.
Arkadaşlar
Bir tanesi gerçekten güzel bir Pokemon bu arada.
Evet arkadaşlar, ben de hava kararmış.
Hatta iki tanesi güzel. İki tanesi çok güzel Pokemon arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Burada mıydı?
Bu arada Pokemoncuya yakalandım.
Ay Pokemon değildi la bu. Ben niye hep Loomian'la Pokemon'u karıştırıyorum? Bir tanesi arkadaşlar bir hediye paketi Pokemon'u.
Gerçekten.
Bir tanesi biliyorsunuz ki bizim bir tane tatlış bir tane volkanımız vardı. Bunun da ismi Krytle'dı.
Evet arkadaşlar.
Krytle'ın farklı bir versiyonu da var burada bu arada. Ve Kitsune'nin Gingerbread versiyonu var.
Benim
Ay Kitsune miydi onun ismi?
ben
Galiba oydu. Legendary bir Pokemon'du ve bir tane de ejderha gibi bir şey var ya. Heh.
oldu arkadaşlar.
Kleptike. Kaçmamız gerekiyor bundan.
Tamam.
Kaç. Zaten kocaman bu Griffin uçarak kaçabilir.
Evet, ben de Pokemon'cuya yakalandım.
Ya Zeynep. Tamam.
Şimdi
Şöyle ara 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 ara.
petimi attım.
İnşallah şimdi Krytle'ı çıkarırız. Çünkü bunun evrimi çok güzel oluyor.
Tavşan peti.
Hadi. Çıktı mı?
Evet.
Heh, çıktı.
Tamam.
Bakalım ne çıkıyor? Aa, Krytle çıktı. Bunu yakalamam gerekecek arkadaşlar.
Artık nereden vazgeçtim.
Çünkü bunun evrim geçirmiş hali bir yılbaşı ağacı ve çok severim onları.
Evet arkadaşlar. Çok seviyoruz.
Hemen şöyle bir tane Advanced Disc atalım. Bu arada Ace Disc'im yok. <laughs> Robux'um yok. Tamam. Hadi Krytle, hadi gel buraya Krytle. Aa, yakaladım. Yeah boy.
Bu
Krytle'a bir isim vermek istemiyorum.
arada arkadaşlar benim bir tane bir petim var.
Ya pet değil onlar. Loomian. Ben de Pokemon diyorum. Ama Pokemon'la Loomian'lar daha aynı şeyler.
Yani
Arkadaşlar şimdi bizim bir tane hediye paketi ve bir tane de Kitsune kaldı. Kitsune miydi onun ismi, neydi?
arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum.
Hadi bakalım onlardan inşallah çıkar.
Evet. Bence de.
İnşallah çıkar onlardan.
Bakalım. Çıkar çıkar. Oyundan çıkıyorum bir dakika sonra gireceğim arkadaşlar.
Şu anda deniyorum. Hemen şöyle şöyle. Koştur koştur koştur.
Arkadaşlar siz abimin deliliğine bakmayın.
Ya Zeynep birazcık bir sessiz olsa. Burada bir event göstermeye çalışıyorum.
Ya. Ben de çocuğum konuşurum.
Şimdi bakalım. Ama ben sakinlik içinde videomu çekmek istiyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, abim gerçekten kardeşini konuşturamıyor.
Griffin. Kaç Griffin? Griffin. Hadi be. Bir çıksa ya şu hediye paketi.
Evet.
O hediye paketi Pokemon'undan bir tane daha vardı arkadaşlar bu oyunda.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hediye paketinden bir tane daha vardı bu oyunda. Ama o hediye paketi şey oldu. Hediye paketi hala çıkmadı. Bekliyoruz. Bir tane daha hediye paketi vardı biliyorsunuz ki bu oyunda arkadaşlar. Maviydi galiba o. Bu seferki kırmızı galiba. Ve bunlar yani önceki de galiba Christmas eventinden çıktı. Bilmiyorum yani. Zeynep de arkadan ben gittim diye söylüyor. Şimdi anam. Anam itemlere yanlışlıkla bastım. Mouse'um duruyor. İnşallah videoda mouse'um kapanmaz. Çünkü arkadaşlar benim öyle bir sorunum var. Mouse'um kapanıyor bazen. Bekliyoruz. Yine Crytle çıktı. Ama ben topladım sizden ya. Neden önüme daha fazla çıkıyorsunuz? Yani ben bir tane yakalarım. Daha fazla yakalamam. Şuralara da bir bakalım. Yine Kabunga. O zaman arkadaşlar ben buraları bir keseyim. Bu hediye paketi ya da bu Kitsune önümüze çıktığında göstereyim. O zamana kadar görüşürüz artık. Ve evet arkadaşlar, en sonunda Icy Goal'u çıkartmayı başardık. Gördüğünüz üzere önümde bir hediye paketi var. Ve bunu yakalamak istiyorum. İşimi şansa bırakmayıp direkt Hyper mı atsam ki? İlk önce bir Advanced atalım. Advanced işe yaramazsa Hyper'ı deneriz. Ve hadi. Aha, yakalandı. İşte bu. Icy Goal. Bunu da yakaladık. 2 tane Pokemon yakalamış olduk bugün arkadaşlar. Yani şu Kitsune'yi de yakalamak istiyorum normalde. Yakalayabilirsem yakalayacağım. Hatta arkadaşlar onu da yakalamaya çalışacağım şimdi. Videoyu durdurup. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda Gingerbread Kazumi'yi bulmayı başardım. Birkaç dakika falan geçti galiba. 20 dakika 30 dakika falan geçti. Buldum en sonunda bu Kazumi'yi. Şu tipe bakar mısınız? Direkt hiç şansa bırakmadan Hyper Beast atacağım. Elektrik'e benziyor çünkü. İnşallah tekte yakalanır. Hadi son dönüş, işte bu. Yakalandı. Yakalanmadı. Hayır ya. İnşallah bir şey yapmaz. Ama fazla bir şey yapmıyor ama çok hareket yapıyordu. 16 level olması benim için büyük bir avantaj bu arada. Ben burayı durdurayım. Ve evet Arkadaşlar son Pokemon'u da yakalamayı başardık. Ikazune. Oha, şu tipe bak. Arkadaşlar sadece bir tane Pokemon kaldı. Onun için de özel bir video yapmam gerekiyor. Çünkü ay Loomian kaldı. Onun için özel bir video yapmalıyım. Çünkü bu biraz farklı yapılanan bir Pokemon. Onun için yani farklı bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Beni takip etmek istiyorsanız Memyu Bekle diye yazıp takip edebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.